Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve geçen haftaki attığım videoyu çok beğendiğiniz için teşekkürler. Bu desteği görünce çok mutlu oluyorum ve daha fazla TF2 video atmamı sağlıyor. Son olarak yorumlarda Demoknight oynamam istenmişti. Ve bu yüzden Demoknight oynuyoruz ve Upward'daki son point'teyiz. Şimdi ben de ne olup ne bittiğinden haberim yok. Birazdan göreceğiz işte. Ama şimdi iki <laughs> tane sentry var. Bizi gördü galiba. Tamam, bizim ilk başta aşağı inmemiz lazım. Şimdi onlar fark etmeden bizim karşıya geçmemiz için bir dakika. Can ver bana. Oh no. <laughs> Güzel bir yerde değilim. Saklan. Saklan. Kaç. Bir sıkıntı yok. Oh. Oyunun sesi biraz yüksek geldi. Ha şöyle, tamam. Şimdi o kartı bizim itmemiz biraz zor ama planımız şu. Aşağı indik. Aşağı indikten sonra şu pyro bizi görecek ama ya ben bu pyro. Aa! Görmediniz mi beni? Hatchkir. Engineer bizi görecek şimdi. <laughs> Ne oluyor be burada? <laughs> Tamam. Şurada sentry var mı hala? <gasps> Buradaki sentry gitmiş. Ama sniper bizi gördü mü? Biraz riskliydi o. Şöyle yapacağız. Hemen bir karta bakalım. Bizim hemen Demoknight'tan geçip spy olup hemen kartı itip bitirelim ki daha düzgün bir sunucuda Demoknight oynayabilelim. Çünkü biz yani <laughs> iki level 3 sentry'e karşı iyi oynayamayacağız. Görünmez olduk. Şimdi scout kullanına gireceğim ki scout olarak kartı itebileceğim. Pyro geldi şimdi. Tamam, bizi görmediler daha. Ah, sentry gördüm. Point almaktansa sentry sapmek mi daha iyi olacak acaba? Hani takımımıza destek sağlamak istiyorsak. Yani hepsi güzel fikirler ama günün sonunda spy olarak kartı itmem daha havalı olmaz mı? İtelim kartı, hop zıp zıp, hop zıp zıp, hop zıp zıp. İtelim kartı. Hadi be. İttik be.
<laughs> Aldık point'i. Tamam, Badwater'dayız ve Demoknight olarak hadi başlayalım. Şimdi katanayı seçtim. Niye? Can veriyor çünkü can güzel. Aa, Everlasting yok senin. Ne yapacaksın? Paralardan Flog Pyro'ları öldürmek en kolay olacak bizim için. Aşağıda Sentry olabilir belki. Evet. <laughs> Uçtun. Hadi gel. Ah, öldü bu. Şimdi o Sentry'ye ben Heavy varken saldıramam. Heavy olmasa. Elveda. Goodbye. Scout salacaksın değil mi beni? Ha? Salacak mısın? Ah be. Şimdi Heavy sıkıntısı çekiyoruz. Bu yüzden Heavy kesen bu silahları aldık. Scout'lara karşı yine çok kötü olacağız ama Heavy'leri tekte alacağız şimdi, bakıyorum. Neredesin Heavy? Pyro git buradan, git git, seninle uğraşmayacağım. Şimdi bak Heavy'yi görelim. Geber. <laughs> Bye bye. Hayır. Hayır, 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 hayır. Konuşabiliriz bunu. Bak. Bak iki sivil insan olarak bunu konuşabiliriz. Bye bye. Yukarı atlama lütfen. <gasps> Can orada ya. Oraya sticky atıyor. Tamam. Aa, aa. Buraya gidelim. Tamam, çok iyi, çok iyi. Canını aldık. İyi bak. Sentry kurmadıkları sürece bir sıkıntımız olmayacak. Oo, Pyro duydum. <gasps> Kaç! Canı al. Bak ayıp oluyor ya. <laughs> Heavy sıkıntımız yok ama aslında şöyle yapalım. Biraz daha dayanıklılık alalım patlamalara karşı. Zıp zıp. <gasps> Hayır be, geri attı beni. <laughs> Çok fazlalar. Aa, tamam. Plan numara 2. Güzel. Şimdi dayanıklılığımız daha azaldı ama yapacağımız hasar yine yüksek. Scout sal beni ya.
<laughs> Tamam, güzel, çok güzel, çok güzel. İtin kartı. Can aldık. İlerle. Can. Nasıl? Şimdi şu tarafta heavy var galiba, bakalım. Ha yok, temizmiş. İyi, Pyro var ama. Hadi gel Pyro. Nereye gitti bu Pyro? İyi. Şarj hop diye doluyor ya. Çok güzel bu. Engineer. Mermin de olsun. Hadi vur. <laughs> Çünkü havada beni vurursa shotgun'la sıkıntı olur. Bye bye. Şimdi biraz can daha almamız lazım. Sniper can paketim olur musun? Bye bye. Sentry var orada. <laughs> Şimdi orada çok fazla kişi var. O yüzden soldan gideceğiz. Ve o sentry'yi alacağız bak şimdi. Kimse bizi görmeden. Bye bye. Aa, kaç. Tamam. <laughs> Engineer gelecek buradan. Scout sal beni. <laughs> Tamam, sniper gördü mü beni? Görmedi. Tamam. Tamam. Şimdi sentry'ni nasıl alacağız? 100 canlı bir de nasıl alacağız? Hop, sniper bizi gördü. <laughs> Sniper bizi gördü. Zıp. Help. <laughs> Tamam, burası sıkıntılı. Fark ettiler beni. Heavy görecek beni. Kaç. Spy. 5 canım var. Korkmak yok. Can nereden alabilirim? Dispenser var mıydı burada? Yok. Of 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 of. Şu kartı bir dokunalım. Aa, Heavy da bekliyor orada ya. Anca eleyebiliriz yavaş ama. 10 saniye kaldı. Ne olacak şimdi? Ya benden bu kadar geliyor. Kartı itiyorlar mı ya?
Ha, kaybettik. Her gün kazanamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu Demoknight oldu. İzlediğiniz için teşekkürler ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dame da ne, dameよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。